Kalksa orası yeşerir der. Kıyamet gününe kadar Hızır Aleyhisselam var olacak. Fakat Hızır Aleyhisselam dediğimizde acaba bir tane mi? Onu da bilmiyoruz. Her insana Hızır Aleyhisselam kapıya gelir, çalar. Yani belki size gelmiştir bugüne kadar. Yine gelir. Hızır acil hastanede ne yazar? Hızır servis. Bakın. Ambulans var ya, Hızır. Hemen yetişir anlamında. Kul sıkışmayınca kim yetişmez? Bak buyur. Atasözü bile var. Kul sıkıştığında yetişen Hızır aslında Allah'ın gönderdiği yardımdır. O da bir Cenab-ı Allah-u Teala görevlisidir. Kıyamet gününe kadar devam edecek. Şimdi yine bu Kabe'de tadilat başlamadan evvel müezzin mahfilinin olduğu bölgede böyle kürsüler vardı. Akşam ile yatsı namazı arasında sohbetler yapılırdı. Medine'de hala var, devam eder. Akşam namazından sonra efendim bakarsınız orada hadis kürsüsü, burada tefsir kürsüsü. Yani hep dersler yapılır akşam ile yatsı arasında. Mekke'deki Kabe'de kürsüde sohbet edilirken Hızır Aleyhisselam gelir. Orada birisi oturmuş böyle, sol bacağını uzatmış, koymuş elini dizine, böyle uyuyor. Ona dokunur. Açar, ne var? Ya bak burada ne güzel sohbet anlatıyor, dinlesene der. Sen bak işine. Biraz sonra Hızır Aleyhisselam tekrar dokunur. Açar, ne var? E, dinlesene. Bak işine der. Biraz sonra yine dokununca, uyuyacaksan başka yere git deyince, bana bak, bir daha beni dürtersen senin Hızır olduğunu herkese söylerim. Hızır Aleyhisselam çıkar. Ya Rabbi, bu kim? Benim elimde senin sevgili kullarının listesi var. Bu beni nereden tanıdı? Evet. Yunus Suresinin ayet-i kerime vardır. Allahu Teala'nın evliya kullarından bahsederken. Cenab-ı Allahu Teala verdiği cevap şudur ki, sendeki liste beni sevenlerin listesidir. Bir de benim sevdiklerim vardır Allahu Teala. Buna mahbub ve muhib deniyor. Hani Allahu Teala'yı çok sevenler var. Bir de Allahu Teala'nın çok sevdikleri var. Yani bunu şöyle anlıyoruz. Efendim bir üniformalı polis var. Bir gizli polis var. Bir de gizli polisleri de bilmediği efendim istihbarat var.
Mit.
Onlar da bilmiyor. İşte insanlar arasında böyle siz bakarsınız insanlara işte Ayşe abla dersiniz, Fahri Bey dersiniz. Ama bilemezsiniz Allah katında onun ne olduğunu, kim olduğunu bilemezsiniz. Peki buradan ne ders çıkar? Der ki her güne uyandığında o günü son günün bil, her sona geleni de Hızır bil derler. Yani ne anlamda? Tedbirli olmak anlamında. Kırma onun kalbini. Bilemezsin kim olduğunu. Şair bile ne demiş? Hor görme garibi. Kim bilir ne derdi vardır. Evet. Bilemezsin onu. Allahu Teala ile olan yakınlığını bilemezsin. Kulun Allah ile arasında özel bir hat vardır. Kimse kimseyi bilemez. Biz baktığımız zaman onun tipine, onun haline, onun mesleğine yanılırız. Çünkü nazargah-ı ilahi dediğimiz Allahu Teala'nın nazar ettiği gönül bambaşka bir yer. Bakın, bazı soruların cevabı susmakla verilir. Ya cevabı bilinmediğindendir, ya cevabının verilme vakti gelmediğindendir, ya da cevabı verilecek olan kişi cevaba layık değildir, onun için verilmez. Yani her susan insanın susması bilmediğinden değildir. Bilemeyiz. Kimin ne olduğunu da bilemeyiz. Çünkü biliyorsan konuş, faydalansınlar, bilmiyorsan sus, seni bir şey sansınlar sözünde bazen susan insan bilmediğinden susmaz. Karşıdaki kişiyi denemek ister. Bakın ne saçmalayacak. Bakın Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir Efendimiz ile beraber olduğu bir olay var. Beraberler. Birisi gelir Ebu Bekir'in yanına. Peygamberimiz onun yanında ama. Ebu Bekir ile bir ticaret yapmış. Biraz oradan bir sıkıntısı var galiba ki Peygamber Efendimiz yanında olmasına rağmen hakaret eder Ebu Bekir Efendimiz'e. O da susar. O sustu ya, öbür ayakta çünkü daha çok bağırmaya başlar. Yine susar. Estağfurullah, Subhanallah der. Cevap vermez. Öbürü suskunluğunu görünce daha çok hakarete dönüşünce artık dayanamaz Ebu Bekir Efendimiz. Bana bak der, senin o dediğin gibi değil. Deyince Peygamber hemen kalkar gider. Ebu Bekir Efendimiz de Resulullah'ın kalkıp gittiğini görünce bırakır adamı, Peygamberimiz arkasına koşar. Ya Resulallah ne oldu der. Ne oldu? Peygamberimiz cevap verir. Ebu Bekir, o adam geldi ya sana, sana hakaret etmeye başladı. O anda sen sustun. Melekler o adama cevap veriyordu.